Biliyorsunuz ki baromuz Barolar Birliği ile son 1,5 yıldır daha sıkı bir eğitim programı içerisine girdi. Zaman zaman birçoğunu kaçırıyoruz tabii ki ama genelde hepsine dahil olmak istiyoruz. Ayrıca kendi baromuz bünyesinde de kendi imkanlarımızla küçük eğitimlerle meslektaşlarımızın mesleki deneyimlerini arttırmaya çalışıyoruz. Ama sürekli gelişen bir meslek örgütü olduğumuz veya meslek mensubu olduğumuzu düşündüğümüz zaman eğitimlerin süreklilik arz etmesi gerekmektedir. Çünkü gelişen toplumlarda, gelişen insani ilişkilerde hukukun da ona paralel olarak gelişmesi kaçınılmazdır. Biz de bu yüzden yıl içerisinde benzer eğitimler olduğu zaman genelde meslektaşlarımız o eğitimi aldık diye katılmak istemiyorlar. Benim sizlerden ricam, eğitimin ismi ne olursa olsun, aynı isimde dahi olsa, aynı kurallar olacağını bilseniz bile o eğitimleri takip etmeniz. Çünkü gelişen hukuku kaçırdığınız zaman hem sizlerin mesleki anlamda mağduriyetine hem de müvekkillerimizin mağduriyetine sebep olacağımızı bilmemiz gerekiyor.
Ben biraz kendimden bahsedeyim. Hani sizden farklı söylediklerimde ne var? Hepimiz aynı okulu bitirdik. Çok güzel bir meslek yapıyoruz. Ruhsatını bugün almış bir arkadaşım ertesi gün girdiğinde karşısında 50 yıllık bir meslektaşı da olsa hiçbir meslek grubunda yoktur ki bu kadar eşit olabilirsiniz, değil mi? Yani her meslek grubunda, doktorlukta, öğretmenlikte, bankacılıkta, yani şefi olur, müdürü olur, yeni başlayan asistanı olur, doçenti olur, bir şey vardır, kademe vardır. Ama avukatlık mesleğinde harika bir olay, hepimiz eşitiz. 77 Ankara hukuk mezunuyum. Anneleriniz, babalarınız belki o dönemde doğmamıştı, bilemiyorum. Ama bu kadar yıldan sonra inanın mesleki olarak içimdeki heyecanın sizden farkı yok. O nedenle bugün burada alacağınız her türlü özel bilgi size inanın çok olumlu şekilde yansıyacak. Ulaşılamaz bir avukat olmak ister misiniz? Çünkü bazı arkadaşlarımdan duyuyorum, saat 18 olunca telefonumu kapatırım diyor. İşte gece beni arayamazlar diyor. Şimdi bir CMK'da görev alacaksanız, bir de aile hukukunda görev alacaksanız böyle bir şansınız yok arkadaşlar. Kendinizi koyun o müvekkilin yerine. Bir boşanma davası veya hazırlık aşamasındasınız. 62-84 uygulamasını gerektiren bir adli vaka oldu. Hafta sonu çocuğun görüşmesi sırasında bir vaka oldu. CMK'da çalışıyorsunuz, ceza davasında çalışıyorsunuz. Müvekkilinizin başı derde girdi, karakola gitti. Saat 18 oldu. Benimle konuşamazsın diyemezsiniz. Ulaşılamaz avukat olmak müvekkilin gözünde çok artı bir puan sağlamıyor arkadaşlar. Görüşmede bakın, eğer bir erkek İlk görüşmeye annesiyle gelmişse ve anlatırken erkek A deyince annesi B, C, D, E, F diyorsa yolunu bulup anneyi dışarı alacaksınız. Yani o görüşmede zaten boşanmanın sebebi ortaya çıkıyor. Bunları da zamanla kazanıyorsunuz. Yani görüşme teknikleriyle ilgili eğitim almaktan hiç kaçınmayın. Ben hep söylüyorum, bir avukatın protokoldeki başarısı o protokolün infazda bir güçlük nedeniyle büroya geri gelmemesiyle orantılıdır. Öyle bir protokolle boşayacaksınız ki hakimin o hüküm kısmına öyle şeyler yazdıracaksınız ki o protokolle Ali ile Ayşe bütün ilişkisini sona erdiriyor. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Evet.